Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda tontiş börek yapacağım arkadaşlar. Hemen hızlıca malzemelerimi sayıyorum. Burada şöyle iki tane gezen tavuk yumurtam var. Sizin yoksa önemli değil, marketten de alabilirsiniz. Burada bir çay bardağı sıvı yağım var. Burada bir su bardağı artı yarım çay bardağı da sütüm var arkadaşlar. Burada 2 su bardağı kaşar peynirim var. Bir paket krem şantim var. 1 kilogram yufkam var. Hepsini kullanmayacağım. Ve hemen şöyle sütümü tencereme alıyorum. Derin bir tencereme koyuyorum öncelikle. Ve krem şantimle sütümü önce bir kaynatacağım arkadaşlar. Daha sonra üzerine sıvı yağımı ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, krem şantimle sütümü de kaynatıyorum. Şöyle devamlı karıştırarak tavamın, tenceremin dibi tutmasın, topaklanma da olmasın diye sürekli karıştırarak krem şantimle sütümü kaynatacağım. Krem şantim sütümle beraber kaynattım ve ocağımdan aldım. Şöyle tezgahımın üzerinde yağını da koydum. Bir müddet daha tenceremin ısısıyla karıştırıyorum arkadaşlar. Bu arada benim krem şantim kakaoluydu. Siz kakaosuz da kullanabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Bir paket dediğim böyle bir paketin için iki tane var arkadaşlar. Şöyle gösterdiğim gibi ikisine değil, ben şöyle bir tanesini kullanacağız. Şöyle. Şimdi iç harcım hazır. Kaldırıyorum. Bu arada tarifimde yumurta yoktu. Yumurtaları da yanlışlıkla koymuşum. Kusuruma bakmayın. Yumurtaları kaldırıyorum hemen. Şimdi böreğimi yapma başlayacağım inşallah. Arkadaşlar, sütümle krem şantımı da soğuttum. Sıcak koymayın. Sakın, biraz soğusun. Ve şöyle fırça yardımıyla yufkalarımı da şöyle küçük küçük kestim. Şöyle. Şöyle önce bir göstereyim sizlere. Şöyle bir tabağımın içine koyuyorum, üzerine koyuyorum. Şöyle bir her yerini sürüyorum arkadaşlar. Sürebildiğim kadar. Şu şekilde ve üzerine rendelediğim kaşardan koyuyorum. Şöyle biraz toparlıyorum yufkamı şu şekilde ve içerisine yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine böreklerimi üstünü kapatarak şu şekilde kapatıp yerleştiriyorum arkadaşlar. Tüm yufkalarımı bu şekilde yapacağım.
Böreklerimin hepsini tepsime de yerleştirdim. Kalan harcını da böreklerimin üzerine sürüyorum arkadaşlar. Bir yandan da fırınımı 200 derece açtım. Isınmaya bıraktım. Şimdi tamamen şöyle sosunu süreceğim arkadaşlar. Sosumu da böreklerimin her yerini gezdirdim, sürdüm güzelce. Hiçbir açık yerine bırakmadım arkadaşlar. Fırınımı da bir yandan 200 derece açtım. Tontiş böreklerim fırına gitmeye hazır. Evet. Tontiş böreklerim de pişti arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Kokusu da bir başka. Mutfağı deviriyor. Kendi başına misafirinize ikram edebileceğiniz bir börek oldu. Hem kek hem börek yerine tutacak. Ve şöyle altını da göstermek istiyorum. Altı da çok güzel pişti. Değişik bir börek oldu arkadaşlar. Börek deriz, kek de desek de olur. Çünkü hem kek hem börek yerini tutacak bir börek arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.